Ünlü bir fast food şirketinin hamburgerini mide asidine maruz bırakıldığında bakın neler oluyor ya da olmuyor. Şu videoya bakın. Sık sık gidip keyifle yediğiniz bir fast food zincirinden hamburger alıyor. Şimdi deneye başlayacaklar. Hamburgerin hala sıcak ve son derece yemeğe meyillendirici olduğunu söylüyor. Bütün sistem hazır. Hamburgeri bir süre sindirmeye, yani mide asit P H ile eşdeğer hidroklorik asite bırakıyorlar. Hepimizin yanında bir hidroklorik asit örneği var. Çünkü hidroklorik asit herkesin midesinde bulunur ve sindirim sürecimizin bir parçasıdır. Şu an mesela bu videoyu izlerken midenizde bu hidroklorik asit çalkalanıyor. Bu yiyeceklerin size enerji vermesi veya sizi şişmanlatması için kullanılabilir bileşenlere ayrıldığı ilk aşamalardan biridir. Yaklaşık üç buçuk saat kadar sürer. Bu yüzden deneyde de hamburger üç buçuk saat yoğunlaştırılmış hidroklorik asite bırakılıyor. Şu olaya bakın, korkunç. Mideniz bu hazır ürünleri oldukça zor parçalıyor ve sindiremiyor. Yemeğe devam edecek misiniz? Yedikleriniz hayatınızı elinizden almadan ne yediğinizin farkına varın. Bu videoyu beğendiysen ve bunun gibi daha fazla video görmek istiyorsan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bir arkadaşına göndermeyi unutma.